DedeKorkut hikayelerinin en çılgın karakteriyle tanışmaya hazır mısınız? İşte karşınızda Azrail'e kafa tutan DeliDumrul. Kuru bir çayın üzerine köprü kuran ve geçenden otuz, geçmeyenden döve döve kırk akçe alan bu yiğit, bir gün köprüsünün yanındaki obada bir gencin ölümü üzerine isyan eder. "Bre Azrail, sen kimsin ki yiğitlerin canını alıyorsun?" diye haykırır ve meydan okur. Bu meydan okumaya sessiz kalmayan Azrail, Dumrul'un karşısına dikilir ve canını almaya geldiğini söyler. Dumrul ne kadar kılıç sallasa da Azrail'e gücü yetmez. Canını bağışlaması için yalvarınca, kendi canı yerine başka bir can bulması istenir. Ne var ki ne anası ne de babası canını vermeyince, dünyası başına yıkılır. Bu efsane, aslında sevginin, fedakarlığın ve hayatın değerini anlatan derin bir derstir. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın.